Oğuz ile oyundan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oğuz, bugün sizlerle birlikte Wings.io oynuyoruz. Bir hep IO vardı. Videosunu çekip atmıştım. Oradan söyledim iyi oyunları gelecek diye. İyi oyunlarına bayılıyorum arkadaşlar. Bayağı güzel. Hemen ikimiz girip oynayalım. Şöyle diyelim. Buradan şimdi hem tanıtacağım oyunu hem de şunları da göstereyim. Buradan uçakları seçebiliyoruz. Tabii hepsi aynı güçte. Hepsi aynı şey yani. Şimdi göreceksiniz zaten. Şunu seçeyim ben. Flight edelim diyelim. Bunlardan puan kazanıyoruz. Şu küçük şeylerden. Bir de hız veriyor. Böyle de ateş ediyoruz. Sol klikle. Diyeceksiniz sadece bunu mu ateş edebiliyoruz? Sadece böyle mi ateş edebiliyoruz yani? Tarayarak. Hayır, yukarılarda silahlar oluyor, bir dakika. Şu adamlar yapma. İşte roketle öldürdü beni. Şu var, çift silah var. Bu da yani tek. O bana gelirse tek yiyeceğim zaten. Muhtemelen. Mayday, Mayday dedi adam. Bak gördünüz mü? Tüh be, iyi tutturdu. O roket tek atıyor. Ama benim az önce ateş ettiğim biraz sinir bozucu tabii bu olay. Bu oyunda çok kez birinci oldu. Beni hedef alma, beni hedef alma. Yapma. Of. <clears throat> Bir şey daha göstereyim. Öldü. Bir kere daha ölürsem. Böyle işte adamı kilitlenirseniz tam tutturuyor. Dur, o adamı bulayım. Silahını alayım, süper. Süper weapon. Nerede? Süper weapon arıyorum. Durun ya. Çift silah geldi elimize. Adamdan düştü. Of, bıraksana. Ha, oraya da gitmeye yasak var ya. <clears throat> Kırmızı yerlere geçtiğimizde çok kalırsak orada ölüyoruz. Hadi. Süper. Abi yok artık ya. Hile misin nesin? Bu ne?
Ne olmuş ha? Abi videoya girdi. Böyle bir şey yok da. Normalde daha iyiyimdir. Dur dur. Lan Weapon'la gitti zaten. Al işte. Tek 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 tek. Ya bir şey gösterecektim, unuttum ya. Unuttum derken göstermeyi unuttum yani. Hadi. Süper. Alıyorum şöyle belki. Süper. Süper. Allah. Arkadaş öldük ha. Evet, şimdi göstereyim diyeceğim de. Bekleyeceğiz biraz. 3 saniye animasyonu. Şu skorla başlatacaktı beni ama 170'le. Ben onu başlatmadığım için öyle oldu. Yani şöyle. Peki şimdi. O böyle seçenekler de var işte, bayağı güzel. Adamlar da Polonya falan yazıp Polonya bayrağı falan yapabiliyor yani. Onun gibi şeyler. Bayağı da güzel bayrak bak. Dalgalanıyor falan. <clears throat> Biz de şu bayrağın hakkını verelim artık yani. Niye? Yavaş. Aynen şey oldum. 5 kill aldığım için üst üste. Öyle de kral olurum. Bayrağın hakkını <laughs> verdim sanırım. Yavaş yavaş yavaş. Herkes bize saldırıyor işte. Şimdi. Ya gel buraya gel. Gel yellos. <laughs> Öldük işte. Ne bekliyorsunuz? Oha ama. Ne yaptın? Evet ya. İşte böyle gaza geldiğim için birinciliğe oturdum bir ara da.
<clears throat> İşte böyle bir oyunu, bakalım kaç dakika oynuyoruz. Abi birazcık daha oynayalım. Sonra videoyu noktalayalım yani. Çok numarası yok bu oyunun. Şey gibi şey yapıyor falan gibi. Anan <laughs> kızdırıyor ama. Çok sinir bozucu biraz. Yanınca zaten her oyun sinir bozucu. Düştüm düştüm. Şöyle sallayalım belki tutar. Evet. Mermimiz bitti. Dur dur. Canı da alayım diyecektim. Bu oyun pek bilinmediği için galiba sıralamada duruyoruz. Veya fazla oyuncu olmuyor galiba serverlerinde. O sebepten de olabilir. Evet. Öleceksin öleceksin. Ne yapıyorsun? Benim yok, öleceğim sana. Hayır dediğim gibi. <clears throat> Şu Prete'yi galiba Prete yazıp alıyorlardı. Bildiğim kadarıyla. Çünkü adam Prete yazıyor, alıyor bayrağı. Ha. <clears throat> Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary.